Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2021 Mobil'de yeni bir online maçta bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, büyük gün geldi çattı. Bu akşam Türkiye İtalya maçı ile birlikte Euro 2020 başlıyor arkadaşlar. Tabii biz de bugünün önemine istinaden tabii ki bir milli takımla maç yapmasak olmaz. Hollanda geldi. Milli takımımızı kurduk arkadaşlar bu şekilde. Yedeklerimizde de bu şekilde. Bugün Uğurcan'la kaleye sahaya çıkacağız. Kaleye onu koyduk. Hemen rakip takıma bir bakalım. Rakip takım da Hollanda'yı kurmuş. Yani fena değil. Bizim takımımız da bu şekilde. Hemen maçımıza gidelim. Hem de konuşmamıza devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu akşam Euro 2020 Türkiye ile Türkiye'mizin maçıyla İtalya ile karşılaşmasıyla birlikte başlıyor. İlk önce Türkiye'mize tabii ki bütün kalbimizle yanında olduğunu belirtmek ister. Canı gönülden başarılar dilerim bizim çocuklara. İşte geliyor bizim çocuklar sloganımızla inşallah bu akşam muhteşem bir başlangıçla İtalya'dan devam edeceğiz diyelim. Hemen maçımıza dönelim. Bugünün önemine istinaden milli takımımızla sahaya çıkıyoruz. Cenk Tosun'un vuruşuyla maça başladık. Haydi bakalım, sizlere de iyi seyirler diyorum. Umut Meraş aktaramadı. Şimdi Van de Beek, Memphis Depay, Depay vurdu. Uğurcan. Uğurcan Çakır çıkarttı. Bravo Uğurcan. İlk tehlikeli atak rakipten geldi bu arada. Burak Yılmaz savunmaya kadar geldi. Cenk Tosun. Şimdi Hakan. Hakan önünde kalır mı? Hakan toparla oğlum. Ama Van Dijk çok yakın. Şimdi De Jong. Ozan Tufan'la araya girmeye çalıştık. Memphis Depay vurdu. Direkten döndü. Çok hızlı başladı Hollanda. Wijnaldum, bir türlü topu ayağımıza alamadık. Çağlar'da kaldı. Hayır, tamam. Tamam, dikkat, yavaş, sakin. Panik yapmayın, panik yapmayın. Burak'ta kalır o top. Burak gelsene koçum, Burak gelsene. Şimdi Wijnaldum. Hollanda çok hızlı başladı bu arada. Şimdi Ozan Tufan, Cenk Tosun. Hakan'la buluşturamadık yine topu. Merih Demiral girdi araya. Tamam. İrfan Can, biraz pas yapmamız lazım. Cenk Tosun, Burak Yılmaz kaçıyor. Burak Yılmaz. Wijnaldum bırakmıyor ki. Hollanda defansı bir türlü bırakmadı. Çağlar, hayır hayır, geri atma, tamam. Uğurcan. Şimdi Ozan Tufan. Burak Yılmaz. Çağlar bu arada. Çağlar gole git. Ah be, Çağlar'a gelse var ya. Çağlar Söyüncü gol atacak. Onunla ileriye koşturmaya basmışız onu. İleriye doğru koşmuş gitmiş. Şimdi İrfan Can.
Abi nereye attın ya? Hakan'a attım ben ya. Çağlar Soyuncu ortada Hakan, Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, Burak Yılmaz! Dalan şut geldi. Tekrarını izletir mi? İzletmedi ama geriye sarıp bakabilirsiniz. Harika bir dalan şut geldi Burak Yılmaz'dan. 1-0 öne geçtik. Haydi bakalım. Atamayanı atarlar. İki pozisyonda da atamadı. 1-1 bir pozisyonda geldik. Golümüzü attık. Burak Yılmaz bu ya. Kral affetmez. Kral affetmez. Hemen başladık. Merih Demiral, Umut Meraş, İrfan Can, Okay Yokuşlu. Okay önüne aldı. Okay vurdu. Okay Yokuşlu. Az farkla belki de biraz fazla bastık sanki orada. Araya girebilecek miyiz? Giremedik. Delik, De Jong, Burak Yılmaz'dan gerçekten harika bir gol geldi. Okay geçirmemen lazım onu koçum. Memphis Depay. Aman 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 aman. Çağlar Çağlar Çağlar. Tamam. Tamam Ozan Tufan. Çağlar Söyüncü, Okay Yokuşlu, İrfan Can, Burak Yılmaz. Kötü bir pas. Delikte kaldı. Delikten de kötü bir pas. Burak Yılmaz'ın önüne. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Bu adamı durdurmak gerçekten çok zor. Burak Yılmaz. 2-0 yaptı Burak. Durdurulması çok zor bu adamın. Gerçekten. Cenk Tosun şimdi. Ozan Tufan ilk yarıda son dakikalar artık. Ve 2-0 kazanıyoruz ilk yarıyı. %58 topa sahip olma, %80'de isabetli pasımız var. Gayet güzel. Hemen ikinci yarıya gidelim. Bu bayrağa saygı duyacaksınız, bu bayrak. Haydi bakalım ikinci yarıya gidiyoruz. Burak Yılmaz'ın 2 golüyle öndeyiz. Bir tanesi golün bir tanesi dalan şut. Bu arada Memphis Depay. Çağlar girdi araya. Bravo Çağlar. Zeki Çelik. Ozan Tufan. Araya oynadık Hakan'a. Tamam. Cenk Tosun. Ozan Tufan güzel paslaşarak geldik ama son pasımızı aktaramadık. Araya girebilecek miyiz? Girdik. Demiral. Harikasın Demiral. Tam zamanında. İrfan Can. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz'ın önüne doğru. Gelmedi. Gelmedi. Şimdi Wijnaldum. Umut Meraş iyi kontrol edemedi.
Burak Yılmaz kral yine affetmedi. 2 tane golünü attı. Bu adamı durdurmak gerçekten çok zor. Uğurcan da güzel performans sergiledi bugün. Şimdi Ozan Tufan, Cenk Tosun, Hakan paslaşarak geliyoruz. Cenk Tosun. Tekrar İrfan Can. Cenk geliyor musun koçum? Cenk geliyor musun? Hoca şut çektim ya. Niye kaydı ki orada? Top önündeydi halbuki. Çok güzel paslaşarak gelmiştik ya. Hazırlanış bakımından çok güzel bir hoca bir frikik. Aha güzel. Güzel. Mesafe de çok uygun. 35 metre tam ölü yapraklık bir yer mesafe. Hakan Çalhanoğlu'yla. <clears throat> Tamam, topun gerisinde Hakan var. Güzel vurduk. Güzel vurduk. Abi hiç dönmedi ki top ya. Hiç dönmedi ya. Neden dönmedi? Dümdüz gitti ya. Dönmesi lazımdı o topun biraz. Şimdi Cenk Tosun, Burak Yılmaz alabilecek mi önüne? Van Dijk bugün çok dikkatli gerçekten. Deli kitle ikisi. Güzel iş çıkarttı. Ama Burak Yılmaz'ı tabii ki durduramadılar. Şimdi Hakan. Burak Yılmaz. Burak aldı. Plasesini vurdu. Ah be. Burak Yılmaz biraz sanki böyle kastırdı biraz oyun. Tam iyi bir vuruş yapamadı sanki orada. Burak Yılmaz. Şimdi Van Dijk, De Jong, Memphis Depay, Zeki girdi araya. Bravo Zeki. Çağlar. Çağlar, Çağlar. Bırakma onu, yersin onu. Memphis Depay offside. Offside'da kaldı. Hollandalı oyuncular. Haydi bakalım. Hayır, oraya atmadım. Hayır, hayır, hayır. Hataya bak ya. Benim hatam. Benim hatam arkadaşlar maalesef. Aşağıya doğru çektim. Joystick'i pardon, yukarıya doğru çektim ama istediğim yere atmadı topu. En üstteki oyuncuya atmaya çalıştım. Burak Yılmaz. Araya girebilecek miyiz? Girdik. Cenk Tosun. Şimdi Burak. Plase deneyelim. Burak Yılmaz. Harika bir gol. Burak Yılmaz. 3-1 yaptı. Hat-trick geldi Burak Yılmaz'dan. Gerçekten bu adam muazzam ya. Burak Yılmaz. Foul mu var öncesinde? Aynen. Öncesinde foul var.
Burak Yılmaz bugün şov yaptı ya. Hat-trick yaptı. Bir tane dalan şut, bir tane plasesi zaten ceza sahası dışından muhteşem bir plase. Şimdi Cenk Tosun, Burak Yılmaz önüne alabilirse. Ah be, hani doğru tahmin ediyorum şeyleri. Topla oyuncunun arasına güzel giriyorum ama abi başkasının olsa istemeden ayağına çarpar, ayağına kafasına çarpar, o topun arasına girer. Biz isteyerek gidiyoruz. O topun arasına giremiyoruz ya. Uzaklaştıralım. Tehlikeli bölge çünkü burası. Pas yapınca son dakikalar mutlaka bir sıkıntı oluyor. Çağlar tamam. Dikkat Çağlar tamam. Artık son saniyeler zaten. Bu saatten sonra buradan top maç dönmez. Abi Hakan çok kötü pas attım ya. Önemli değil. 3-1 kazandık. Burak Yılmaz'ın birbirinden muhteşem 3 golünü izledik. Yani bir tanesi normal standart desek de iki tanesi gerçekten muazzam goller. Bir tanesi dalan şut zaten arkadaşlar. Diğeri de tam köşeye, hatta 90'a doğru diyebileceğimiz tam çatala doğru muhteşem bir plase golle Burak Yılmaz yine klasını konuşturmuş oldu. Net bir skorla 3-1 kazandık. %55 topa sahip olma. Ben keyif aldım arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Türkiye'mize canı gönülden başarılar diliyorum. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.